Sikmişim ilham perilerini. Kimse bana gelip de yaz demiyor. Ben her gece bir şeyler yazmak için kelime haznemi zorlayıp hazmediyorum. Ama eskisinden de agresif oldum. Kafamda filler dans ediyor. Kimin yanına otursam vaaz veriyor. Bana bu sikik piyasadan bahsediyor. Moruk şu kadar albüm satmış, YouTube'da şu kadar izleniyor. Ama konserlerini veletler basmış. Onun bütün kitlesi liseli. Bu saçmalığı dinlemek istemiyorum, çünkü kendimi bok gibi hissediyorum. Ama koşmamı isteme, dizlerim yorgun. Ben böyle olmayı istemiyordum. Yazmaktı maksat ama benim dazlak kafamdan geçenler ülkeye fazla geldi ve kendime ben bile inanamadım. Ama bazen istemedim yazmak. Piyasayı arkama yaslanıp izliyorum. Bu sahte tarzlar ediyor beni hasta. Moruk ben para için asla bu tarzda maskaralar gibi kendimi kasmam. Müziği bıraksam her şey boşa gider, iyi ama her günün aynı dramsa. Sen ne yapardın ha? Aklı transa sokuyor çünkü bu farklı klasman. Aldığım anda bu gardımı kılıcımı kaldırıp bağırırım inadına aslan. Ama benim kafamda çizdiğim taslak bu değildi, ben bunu istemedim asla. Her gün bunun için kıvranarak geçen şu